Ve kanalımın değerli takipçileri. Öyle gene düğün yemeğimiz var. Kasapİbo'nun torununun, Tamer abinin, sosyal medyada herkes tanıyor. Gurbetçi diyeceğim ama gurbetçi değil. Olabildiğince Çayıralanlı. Oğlu Kemal'in, kızımız Gülsüm'ü almış. İzmir'den kız geliyor köyümüze, ilçemize. Öyle Ramazan abim gene çok güzel döktürmüş.
Allah razı olsun devrimin.
Mavinin yanında geri beşçisi çok güzel. Bugün Ozan da geliyor. Ozan bu sırada bana sponsor oldu. Saçımı sakalımı böyle tıraş etti. Ayrıyeten de gelin arabasını süsleyecekmiş. Sponsor olmuş gelin arabasına. Öyle. Kasabı uzun zaman Çayıralan'da kasaplık yapmış. Kamyonculuk yapmış. Manavlık yok herhalde. Manavlık da yapmış. İlçemizin ileri gelenlerinden diyeceğim. Şahinerler de öyle zaten. Yani nasıl Çertelekler, e, Köstekler, Şahinerler, Aknurlar, Akdağlar. Buradan herkese selam olsun diyeceğim. Yemeğimiz hakikaten çok hoş. Karpuz ve tatlımız da var. Ve Pınarbaşı Organizasyon. Konuşmayacaksın abi.
Çayırlan organizasyon saygılar.
Pınarbaşı Organizasyon. Erkek sen gel burada. Arif Ustam gelmiş. Velim burada, Velim. Bir şey diyecek mi Velim? Bıçakçı burada. Evet. Hoş geldiniz abi, afiyet olsun. Çirkin Osman da burada. Yiğit de abiyle ayrılır. Çirkin Osman.
Lan oğlum devrim ben var ya.
En sevdiğim abim. Yaşar abi hoş geldin abi, afiyet olsun.
Eşortmanla geldim devrim.
Olur abim, bir şey demiyorum yani. Eşortmandan geldim demesinin sebebi cebimde para yok diyor. Yani ara sıra böyle şey yapıyorum. Ucundan bir şeyler istiyorum. Ondan dolayı işin gücün rast gelsin abim.
Yüz mü elli mi? İki yüz mü?
Ver abim ver.
Neyi?
Elindekini abim. Abim hadi çabalatma. Alayım şunu, bir iki yüz daha alsam abi, geçen kendine yüz bırakmıştın ya. Ara sıra böyle harçlık veriyor. İşi gücü rast gelsin. Abilerim siz de hoş geldiniz. Gıdıklı'ya abone olursak abim YouTube'dan da seviniriz.
Devrim yakalasın.
Kimi?
Beni diyor. Boş göndermem la devrim.
Hiç hiç abim. Öldü öleyim vallahi. Fevzi abim. Nasılsın abim? Yapma fanım Fevzi. Çetin'in abisi. Muhtarım kolay gelsin. Başkanım da burada geliyor. İşin gücün rast gelsin başkanım.
Allah hayırlı etsin Devrim abi.
Komutanım. Merhabalar. Ali afiyet olsun. Ali Bey afiyet olsun. Başına iş gelmesin yalnız bunun, dikkatli ol. Ali ne zaman böyle videoyu alsam başına iş geliyor hakikaten.
Merhabalar Devrim abicim, kolay gelsin.
Merhaba merhaba.
ÇAYIRALAN organizasyon, kına, nişan, düğün tam hızıyla devam ediyoruz efendim. Bütün özel günlerinizde herkesin yanındayız inşallah. Devrim abicim.
Allah yokluğunu vermesin İlhancığım.
Cümlesinin inşallah. Teşekkürler Devrim abi.
Ramazan abim de burada.
Devrimim sen yemek yedin mi?
Birazdan yiyeceğim abi.
Tamam, canını yerim.
Evet Gıdıklı. Ben Gıdıklı'ya aboneyim. Ben Gıdıklı'ya aboneyim.
Duymuyorlar.
Duyuyor, duymazdan geliyor.
Arka taraf, ben sizi duyuyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Vallahi şeyden öyle işine gelmediğinden abi. Ben Gıdıklı'ya aboneyim.
Yani bayanlar diyor ki Gıdıklı'ya abone olun.
Yok aboneler abi zaten. Tamer abim de bu. Tamer abim bir bakarsak sevinirim. Ne diyeceksin abi? Kızı nasıl bulduk İzmir'den? Önce onu anlat.
Kızımız iyi. İzmir'den değil, Hollanda'da kendi memleketimizde.
Sen ama Çayranlısın abim.
O Emirdağ fark etmiyor.
Evet ne diyeceksin? Diyeceğim bir şey var mı abim?
Gönül bağı oldu mu herkes herkes her yerde buluyor.
Aynen. Geliyorum abim, geliyorum.
Birlik beraberlik hakikaten böyle bir şey herhalde. Bir olmak yani hakikaten önemli diyeceğim. Emin gelmiş, hoş gelmiş.
Sen parmaksızı görmedin. Adamın.
Hani bar parmaksız ben iki gündür yokum, bir tek parmaksız aradı. Kimse aramadı. İşin gücün rast gelsin lan parmak. Öldü öleyim lan.
Allah için ya.
Sen ne? Sen konuşma. Daha Red Bull ısmarlayacak. Almadın.
Neyse gel dalak ya. Dükkana kötülenme böyle ya.
Ama işi gücü rast gelsin. İki gün piyasada yoktum. Parmaksız orman dairesini almış gelmiş. Beni de iki gün boyunca aradı abi bir sıkıntım var diye. İşi gücü rast gelsin. Allah yokluğunu vermesin diyeceğim.
Abi. Çek beni.
Kimler imza attı oraya?
Herkes attı.
Gıdıklatmadı ama.
Cincon, Rambo Okan. altı sıfır. Icardi toplam altı.
Efendim Mücahit, ne diyeceksin erkek sen gel.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Her türlü su işlerinizde
Dediğim gibi Ozan'a bugün minnettarlığımız var. Sakal tıraşını etti.
Karıştırıyorlar.
Düğün arabasını da sponsor olmuş, bedava süsleyecekmiş. Arda'mız burada. Arda geliyor. Orada dur anacığım.
Orayı dümen, yok orayı dümenledikten sonra ben atarım.
Biraz kaldıralım.
Bir tane ayran al da gel.
İşin gücün rast gelsin anacığım. Anamızın elini de öptük. Duasını aldık. Sen de hoş geldin abim.
Kemal abi.
Her şeyin kısa olanı makbulmuş. Bize de hayırlı uğurlu olsun demek düşüyor. Hayırlı uğurlu olsun. Öyleri. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız hakikaten seviniriz. İhtiyacımız var. Yusuf abim de geldi bu sırada. Bicirik Yusuf. Ve baktığınız yer aydınlık. Yanınızda güzel insanlar. Gününüz her daim güzel olsun. İyi seyirler.